Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün yanımda yine Savaşan var.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an videoyu çekiyor.
Bugün motor tanıtacağız.
Ee, evet arkadaşlar, bugün on uzaklaş. Ee, R K S Titanium iki yüz yirmi modelini tanıtacağız arkadaşlar. Biz gördüğünüz gibi stickerları falan söktük. Benim motor çıkartması yapıştırdı. Cidden daha hoş oldu. Şimdi daha motorun tanıtımına geçelim. Motor iki bin on sekiz model. Ee, yüz otuz kilogram, on yedi beygir.
Daha
Honda C B F motoru olması lazım üzerinde. Gerçekten çok torklu bir motor. Gerçekten güzel gidiyor. Ben kullandım. O, onun dışında jantlarımız on yedi inç. Ö-, arkada yüz otuz yetmiş on yedi. Önde, önde doksan doksan on yedi lastiklerimiz var. Anlas Turne marka las-, lastiklerimiz. Motorun aydınlatması falan güzel. Şöyle led sinyalleri yakalım bir. Neredeydi o? Şu tarafı çek kanka. Şöyle led a, fa, ay, e, sinyallerimiz. Gel şu arkayı da çek. Şu şekilde yanıyor arkadaşlar. Şöyle. He, göstergede neler var gel. Burada devir saatimiz var arkadaşlar. Burada benzin gösterimiz. Burada hız. Şurada vites var. Şu an boşta olduğu için yanmıyor. Burada toplam kilometre var. Trip metre var. Şöyle göstergemiz turuncu yanıyor. Ee, ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şöyle dijital göstergemiz turuncu yanıyor. Onun dışında yani böyle gördüğünüz gibi güzel bir motor arkadaşlar.
çalıştıracak mı?
Şöyle sesini de dinletelim. Onu unuttum.
Evet.
Motor boşta mı? Motor boşta. Lan karıştırdım. Gel oğlum. Şöyle bir gidip geleyim kanka.
Tamam.
Evet arkadaşlar, R K S motor tanıtımımız da bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.